Allah razı olsun.
Ordu'nun Perşembe ilçesinde yaşayan üçüz ninelerden Hayriye Sarı kanser nedeniyle tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Sempatik tavırları ve birbirlerine bağlılıklarıyla tanınan seksen altı yaşındaki üçüz ninelerden Hayriye Sarı, ilik kanseri sebebiyle tedavi gördüğü Fatsa Devlet Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Hayriye Sarı'nın vefatı kardeşleri Hacer ve Emine Sarı başta olmak üzere tüm Orduluları yasa boğdu. Sarı'nın cenazesi yakınları tarafından alınarak ikindi vakti yapılacak cenaze töreninin ardından toprağa verilmek üzere ilçeye bağlı Yazlık Mahallesi'ne getirildi. Perşembe Belediye Başkanı Kemal Bahtiyar yaptığı açıklamada, Ordulu üçüz ninelerin Türkiye'deki en yaşlı üçüz ninelerden olduğunu tahmin ettiklerini söyledi.
Hasan haber dışarıdan gelse konuşayım yine.
Yaklaşık iki yıl önce üçüzler Hayriye, Hacer ve Emriye Sarı bir televizyon programına konuk olmuş, program yetkililerini arayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, üçüzlere yardım sözü vermişti. Bunun ardından üçüz ninelerin evi Ordu Valiliği ve Perşembe Kaymakamlığı tarafından başlatılan çalışmalarla yıkılarak yenisi yapılmıştı.
Bakanlarımızdan, devletimizden Allah razı olsun. Her an, her an. Sağ olun, sağ olun. Allah bakanlardan.